Böyle ortamlarda, hani yüksek faiz ortamında Akçay'ın da söylediği gibi faiz eğer inmeyecekse mesela vatandaş ne yapmalı? Hani biraz da bunları konuşalım.
Çok güzel.
Hani vatandaş ne yapmalı şu anda? Ee, yüksek faizde kalmak ya da faiz almak doğru bir yöntem midir? Ya da mesela konut, ev almak isteyenler var, araba almak isteyenler var, satmak isteyenler var. Sistem durmuş durumda, herkes bekliyor ne olacağını. Bu yüksek faiz ortamında hani nasıl bir hani yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki ne önerirsin?
Abi en önemli kısma geldik. Şimdi aslında vatandaşı en çok ilgilendiren kısım bu. Yani çarşıda, piyasada ne olacak, nasıl pozisyon almalıyız? Herkes Eylül ayını konuşuyordu. Hatta hatırlarsanız ben Eylül ayında böyle bir şeyin de çok mümkün olamayacağını söylüyordum. E, çünkü durum ortada. Yani yüzde yetmişin üzerinde bir enflasyon, yüzde ellilik bir faiz oranı. Önümüzde sadece iki ay var. Yani bu iki aylık süre zarfında e, enflasyon düşmeyecek belli. Yani en azından yeterince düşmeyecek. TÜİK onu düşürür. Sıkıntı yok. Yani bu aydan itibaren TÜİK enflasyon düşürecek ama enflasyonu sıfır bile açıklasan yine yani yüzde ellinin altına düşmez. Şimdi bir ülkede faiz oranının düşmesi için ne yapmak lazım? Enflasyon belirgin bir seviyeye gelmeli. Öyle bir hale gelmeli ki o ülkenin enflasyonu o faiz oranının altına inmesi lazım. E şimdi enflasyon faiz oranının altına inecek diyorsak en azından bir Kasım-Aralık ayını görmemiz gerekiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Ee, geçtiğimiz haftalarda bu Eylül e, konuları konuşulmaya başladığında piyasada bir miktar bir hareket oldu. Bu hareketin sebebi de şu. E, Eylül ayı geldiğinde faizler inecekse o zaman e, krediler açılacak. Kredi faiz oranları da doğal olarak inecek. Pa, e, bankada parası olanlar e, faiz indiği için tatmin olmayacak ve parayı çekip erteledikleri alışverişlerini yapacaklar. O zaman konut fiyatları artabilir. Otomobilde ikinci ele zam gelebilir gibi düşüncelerle ufak bir hareketlenme olmuştu. Şimdi bu hareketlenme Kasım-Aralık aylarına ötelendi. Ki Cevdet Akçay'ın konuşmasına bakılırsa sanki ocağı da görürüz gibi bir durum söz konusu. Maalesef üzülerek söylüyorum ki bu açıklamalardan sonra piyasa durgunluğuna devam edecektir. Çünkü
Ha, sen şey mi görüyorsun, e, bu açıklamadan e, olacak yani iki bin yirmi beşe kadar bu iş böyle devam eder mi diyorsun ya, öyle mi anlaşılıyor? Çünkü bazıları Kasım'da da e, olabilir diyor. Kasım'da da bir faiz indirimi olma ihtimali var diyenler var hala.
şimdi eğer Merkez Bankası rasyonel davranacak olursa şu anda yüzde yetmiş iki enflasyon, e, politika faiz oranı yüzde elli, arada yirmi puanlık bir fark var. Bu yirmi puanlık fark kaç ayda düşerse o aya geldiğimizde, yani izleyicilerimiz de ona göre kendi önlemlerini alabilirler. Örnek veriyorum. E, Ekim ayında enflasyon düşmüş yüzde elli beşe. Politika faiz oranı da sabit bırakılmış Ekim'de.
Ve e, tabii o zamanki o anki konuşmalara da bağlı. E, demek ki bir Kasım ayında politika faiz oranı düşürülecek yani belli. Çünkü bu enflasyonu daha da fazla düşürecekler. Ama biz gelmişiz Ekim ayına. Ekim ayında hala enflasyon yüzde altmış iki. E, o zaman hiç kimse Kasım'da bir faiz indirimi beklemesin. Çünkü e, zaten yüzde elli faiz. Yani enflasyon ve faiz arasındaki ilişkiyi takip ederek en azından iki ay önceden bir pozisyon değişikliği olabilir. Ama şu an için baktığımızda hala vadeli mevduat faiz oranları daha cazip görünüyor. E zaten burada adı konmamış bir anlaşma var alıcılar arasında. Yani hiçbir alıcı bir satılık bir eve ya da arabaya e, talep göstermeyince e, doğal olarak satışta olan evi e, satışta olan kişiler de e, hiç te- teklif bile alamıyor. E, bu bir süre daha böyle devam edecek. Şimdi satıcı yönünden bakacak olursak yani çok zor bir dönem bu. Evet. Ama eğer çok acil bir paraya ihtiyaç yoksa e, bir süre daha beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu anda satıcı piyasası değil, alıcı piyasası. Hatta bazı yerlerde talep bile yok. Yani izleyicilerimiz yazsınlar satılık evi olanlar varsa. Yani benim tanıdığım çevremde arkadaşlarım var. üç aydır evi ilanda. E, kimse bir e, fiyat teklifinde bile bulunmamış henüz. Ve fiyatlar normal e, olduğu halde. E şimdi böyle bir ortamda e, maalesef e, faiz oranlarının inmesini bekleyeceğiz. Yani birkaç ay daha ileriye sarktı bu. Ama şunu da söyleyeyim son kez. E, e, alıcı açısından baktığımızda da bu iki üç aylık durumların çok fazla bir önemi yoktur. Yani çok da fazla beklenmesin. Çünkü bir yerde bir hareket olduğunda toplu halde o hareket ve değişim oluyor. Yani Kasım Aralık diyoruz. O zaman ben Ekim'i bekleyeyim falan dediğinizde Ekim'de de açılabilir piyasa yani. Belli olmaz bu işler. Evet, bugün o evi aldığında belki banka faizi açısından zararda olabilirsin. Belki bir yıl sonra da zararda olabilirsin ama üç yıl sonra çok büyük ihtimalle kârda olursun. Bu benim kendi düşüncem.
Evet. Şunu söyleyeyim Türkiye ile ilgili. Şimdi herkesin gümüşü altını yok. İnsanlar Türkiye'nin çoğunluğu Türk lirasıyla hayatını e, götürüyorlar. E, aldıkları aylıklarla bunu yapıyorlar. Gerçekten hepimizin Allah yardımcısı olsun. Bakın bu cümleyi öyle hani klasik bir cümle olarak görmeyin yani. Önümüzdeki bir yıl, iki yıl içerisinde hepimizin Allah yardımcısı olsun. Ama önlemimizi alalım. Paramızı dikkatli harcayalım. Çünkü e, bu devletin durumu sıkıntılı. Bunu da kendileri yaptılar. Kendi yaptıklarının bedelini de bize, yani hesabı bize verdiler. Ve bu toplumda fakir bir toplumdur. Daha ne kadar bu ağır bütçeyi taşıyabileceğiz bilmiyorum.
Hani gerçekten biraz hani klasik bir cümle oluyor ama gerçekten Allah yardımcımız olsun. Bu kadar. Bu kadar diyorum bu konuyla ilgili. Çok zor günler bizi bekliyor. Daha başlamadı yani. Daha başlamadı. Herkes ona göre dikkat etsin diyelim. Bir de ekonomik, yani finansal okuryazarlık anlamında gerçekten yani geride kalmış bir toplumuz. Onu da söyleyeyim çünkü chatte gördüm. Yani işte bana bana da soru soranlar vardı. Yani işte Ferit, işte başlığı atıyorsun, işte e, konuklarınızla beraber güzel güzel yorumluyorsunuz da niye her şey çok kötü gidiyor diyorsunuz? Mesela Merkez Bankası'nın rezervleri artmıyor mu? Ya da Moody's gibi bazı e, kredi kuruluşları Türkiye'nin kredisini arttırmıyor mu? Niye bunları konuşmuyorsunuz diye e, sorular aldım. Teşekkür ediyorum bu soru için. Ama bu durum sevgili seyircim Hamza daha iyi bilir tabii ki. Ona, ona da soracağım ama e, bu durum, yani Moody's'in bizim kredimizi, ülke, ülkenin kredisini e, puanını arttırması demek Türkiye'nin ekonomisinin iyi gidiyor olduğunu göstermez sevgili seyircim. Gözünü hakikaten yani kurban olayım ya. Ya biraz şunu anlayalım. O onun anlamı şu. Adamlar diyor ki Türkiye artık borç verilebilir bir ülkedir. Gidin Türkiye'ye borç verin de zenginliğinize zenginlik katının anlamı budur yani. Bu kadar basit. Merkez Bankası'nın çünkü rezervleri doluyor. Görüyoruz. Gidin oradan paraları alının notudur o. Yani Türkiye'nin ekonomisi iyi gidiyor diye değil. Çünkü e, Merkez Bankası'nın rezervleri artıyor ya, onu görüyor e, şey yamyamlar. <laughs> bu bu, bu küreselci e, kurnazlar bizim paramızı yemeye geliyorlar. Bu kadar basit aslında. Ayrıca Merkez Bankamızın da rezervlerinin artmasını da e, sormuşsun. O da yani normalde iyi bir şey ama ya yüzde beşe varan yüksek faizlerle aldık o dövizleri. Bakın o faizler geri ödenecek. Ne olacak? Ne olacak ya? Kurban olayım ya. Biraz böyle hani okuryazarlık diyelim. Ama bu Hamza tabii daha iyi, daha iyi yorumlar bu borçlanma politikasını, evet.
O notla alakalı bir şey söyleyeyim. Şimdi yüzde e, şey iki puan, iki puan, iki kademe birlikte arttırdı ya Moody's Türkiye'nin notunu.
Hı hı.
Keşke arttırmasaydı. Niye arttırdı onu söyleyelim. Türkiye ücretlisine zam yapmıyor. Emeklisine zam yapmıyor. Tam tersine fakir, daha da enflasyonla onları fakirleştiriyor. Onlardan aldığı payı faizcilere yediriyor. Yüksek faiz olarak veriyor. Ha, bak halkın tepesine biniyor. Onları iyice aç bırakıyor. Onların ekmeğini bize veriyor. Aferin, güzel. Türkiye'ye alkışlıyoruz anlamında bir nottur o. Ve o borç verilebilir seviyeye de gelmemiştir not arttırımına rağmen. Şimdi iki seviye var. İki ana seviye var. Böyle bir çizgi düşün. Çizginin üstü borç verilebilir ve altı, altı da e, riskli. Tamam mı? Üstü de üç kademeye ayrılıyor kendi içinde. Altı da riskli, çok riskli, aşırı riskli. Biz aşırı riskliden riskliye geldik. <laughs> Tamam mı? Hala borç verilebilir seviyede değil. Sadece vurkaççı, tokatçı, nerede yüksek e, riskli e, sermaye varsa gitsin buradan tokatlayın diyor. Halkın ekmeğini size verir diyor. Tamam mı? O notun anlamı budur.
Madem onu niye bahsetmiyorsunuz dedi. Onu böyle bahsetmiş olalım. Ee, bir şey daha mı sormuştuk?
Bir de Merkez Bankası'nın rezervlerinin artmasıyla ilgili de vardı. Onu zaten ben cevabını verdim de sen tabii ekle istiyorsan sen bilirsin.
Ha.
Evet.
Ya şu an Merkez Bankası'nın rezervleri zannediyorum yüz kırk iki milyar dolar e, olması lazım. Ya da yüz elli iki dolar. Tam net aklımda değil ama o da brüt rezervler. Ve brüt rezervlerde onun kendi parası olduğu anlamına gelmez. Bunlar yükümlülüktür. Bu brüt rezervler. Bunu da koyalım. E, hatta şu, şu oradan da şunu hatırlayalım. iki yüz otuz beş milyar dolar e, bir sene içerisinde ödenmesi gereken bir borç varken bu para ne Merkez Bankası'nın rezervinde var ne de döviz tevdiat hesaplarında var. Yani sene sonunda bu hükümet döviz hesaplarına el koyarsa da ben şaşırmam.
Evet.
Tamam mı? <laughs> Nasıl olacak çünkü başka türlü? Belki de şöyle bir şey de düşünüyor olabilirler. Bak burada bir komplo teorisi atacağım ortaya. Şimdi bizim bildiğimiz ve konuştuğumuz, olacağını söylediğimiz bir olay var. Yani buna kesin gözüyle bakıyoruz. Sadece ne zaman gerçekleşeceği bir zaman, zaman meselesi bu. O da bütün dünyadaki bu borçluluk seviyelerinden dolayı bütün dünya ülkelerinin Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere devalüasyona gideceği kendi para birimlerinde. E şimdi sen devalüasyona gidecek olan bir para biriminde elinde borç tutmak istemez misin? Ben <laughs> isterdim. Herkes ister. Yani şu anda Türkiye bunu görüyor ve ona göre de pozisyon alıyor da olabilir ha. Bak o da o da bir senaryo yani. Mantıklı bir şeyi var çünkü. Bir mantığı var yani. Şişir baba şişir borcu. Nasıl olsa <laughs> çakacaklar bunlar, devele olacak bu para. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bütün dünyada bu altına hücum şu anda merkez bankaları tarafından gerçekleşiyor. Altın rezervleri artırılıyor falan. Onu da bir kenara e, koyalım.